Kurultayımızda geçmişten bugüne kadar özellikle 5 Kasım 2023 tarihinde yaptığımız kurultaya giderken hem önceki genel başkanımızın hem Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in kamuoyuna, parti tabanına yönelik onlarla yaptıkları görüşmeler sonucunda oradan gelen dönüşlere göre vaat ettikleri hususlar vardı. Aslında partide bir tüzük kurultayı bir ihtiyaç olarak uzun süreden beri nitelendiriliyordu. Bu tüzük kurultayı ile beraber de aslında 5 Kasım 2023'te bir liderlik değişimi belki gerçekleşti ama kurumsallaşma anlamında belirli kuralların artık tüzüğümüzde yer alıp kim genel başkan olursa olsun uygulanması konusunda bir kapsamlı değişikliğe ihtiyaç vardı. Şimdi bunun yazılı metinleri aşamasında bugün tüzüğümüzle ilgili olarak bugün yarın çalışmalarımız olacak. Yarından itibaren de program kurultayımızın hazırlıkları olacak. Program kurultayı ile beraber de evet şu anda mevcutta iyi bir programımız var ama sonuçta bu program üzerinden 10 yıldan fazla, 15 yıldan fazla süre geçmiş, hazırlanmış bir program. Türkiye'de, dünyada tüm bu süreçte değişen koşullar var. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz geleceğe nasıl bakıyoruz noktasında yeniden bir tarifte bulunmamız gerekiyor diye düşündük ve devamında da program kurultayımızı gerçekleştirip liderlik, kadro, yani 5 Kasım'da liderlik, devamında parti meclis seçimiyle birlikte bir kadro ve bugün tüzük, bundan sonraki süreçte de program olmak üzere tümüyle bir yenilenmeyi tamamlamış olacağız. Tabii ki belediye başkanı olarak tüzük komisyonunda yer almıyorum. Ancak hem genel başkanımızın geçtiğimiz günlerde Ankara ve İstanbul'da il danışma kurullarımıza bizzat kendisinin de gelerek örgütle, parti tabanıyla, üyelerimizle, delegelerimizle de buluşarak kendisinin anlatımları hem de kamuoyuyla paylaşılan hususlar var. Buna göre örneğin artık genel başkanımız Merkez Yönetim Kurulu'nu belirlediğinde bu isimleri parti meclisine güven oyuna sunacak. Aynı zamanda ön seçim bizim mevcut tüzüğümüzde de var ama çeşitli istisnai hükümlerden bahsedilerek, onlara değinilerek, onlara atıfta bulunularak ön seçimin uygulanmadığı dönemler oluyordu. Şimdi artık bu istisnai hükümleri kaldırmış olacağız ve ön seçimi aslında temel kural haline getirmiş olacağız. Aynı zamanda gençlik ve kadın kotalarının aslında eşit temsil diyoruz biz artık, kadın kotasının kota olmaktan çıkıp eşit temsile gittiği bir süreci başlatmış olacağız. Yine genel başkanımızın kendi kontenjanı da dahil olmak üzere, genel merkez kontenjanı da dahil olmak üzere kullanımında gençlere ve kadınlara yer vermeyi de bir hüküm haline getirmiş olacağız. Bu da seçilecek sıralardan olacak. Aslında tüm bunların özetine bakarsak bir demokratikleşme var, doğru. Ama şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. En iyi metinleri de yapsanız önemli olan iyi uygulayıcıların elinde olması ya da kötü metinlerde olsa iyi uygulayıcılar olursa o metinlerle de demokrasi gelebilir. Aslında bu bahsettiklerimizin tamamını Genel Başkanımız 5 Kasım'dan 31 Mart 2024 yerel seçimlerine giden süreçte ve sonrasında kendisi bizzat fiilen uyguladı hukuken yer almamasına rağmen. Örneğin ben o dönem parti meclis üyesiydim. Merkez Yönetim Kurulu'nu getirdiğinde ilk olarak parti meclisinin güven oyuna sundu. Yine devamında özel bir zorunluluk olmamasına rağmen Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzun süredir tarihi boyunca en çok Genç ve kadın adayın yerel yönetimlerde adaylaştırıldığı bir dönemi yaşadık. Yine evet, Ankara'da ben varım, İstanbul'da Avcılar ve Tuzla Belediye Başkanlarımız 30-32 yaşlarında, İzmir'de yine Narlıdere, Torbalı, Çeşme, pek çok yerde, Bodrum'da benden daha genç bir arkadaşımız var. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partili belediyeler artık hani eskiden işte kale olarak görülen yerlerde kimler yer alacak diye merak edilirdi. Şimdi artık gençler yer alacak, kadınlar yer alacak anlayışını genel başkanımız yerleştirdi ve bu süreçte aynı zamanda geçtiğimiz seçimlerde uyguladığımızdan en az 2 kat, 3 kat daha fazla yerde, ilk kez bu kadar fazla yerde bir yerel seçimde ön seçim uyguladık. Belediye meclis üyeliklerinde de belediye başkanlıklarında da en az 2 kat, 3 kat daha fazla uyguladık. Bu zorunluluk olmamasına rağmen yaptık. Ön seçim uygularken de örneğin kotaları, mevcut tüzüğümüzde de bir kota var ama önceden seçilemeyecek sıralarda da olsa yazıyormuş gibi olsun diye yazılırdı. Bu dönem şimdi tüzükte yer almamasına rağmen pencere usulü dediğimiz ilk 3'te mutlaka bir kadın yer alacak, ilk 5'te mutlaka bir genç yer alacak diye belediye meclis üyelikleri oluşturuldu. Dolayısıyla aslında her şey bir zihniyet meselesi. Bu zihniyet, bu anlayış, bu demokratikleşme ruhu hem genel başkanımızda hem de mevcut MYK'mızda, parti meclisimizde var. Bundan sonra da bunlar artık yazılı metin olarak geldikten sonra kim olursa olsun bu ruhla hareket etmek durumunda olacak. Partimiz için de önemli bir adım atılmış olacak.